Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendi kanalımın ilk gösterim videosunu izleyeceğim. Neden yaptım bilmiyorum. Ama eğlenceli olur diye düşündüm. İlk gösterimi kaçıranlar için de hemen yapmak istedim. Kendi kanalımı kendi yorumumu atacağım. Şöyle hemen atayım.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün akvaryuma geldik, Aqua Florya'daki. Mavi bir tünelden geçiyoruz. Sonra burada minik bir hediye dükkanı var.
Kamera biraz titrek oldu ama yapacak bir şey yok. Yani olabildiğince yavaş çekmeye çalıştım da yerler biraz
Şurada minik penguenler var. Ve şimdi girişi yapıyoruz.
puftu onlar. Daha sonra fark ettim.
Böyle. Şimdi buradan biletlerimizi alacağız. Elis, heyecanlı mısın? Bir bana bakar mısın?
Ses çok aşırı.
Heyecanlı mısın? He? Şimdi Karadeniz kısmına geldik.
İlk yer sadece ilk bir iki yer biraz kötüydü.
Bir tane geminin içine giriyoruz şimdi.
Kalanları güzeldi.
Bir enkaz yeri.
Buraya okul gezisiyle geldiğimiz için
Şimdi balıkların olduğu yer var burada.
o tadilat olan yerde ne olduğunu biliyorum. Sadece bir tane bayrak vardı. Başka hiçbir şey yoktu. İlk defa böyle kendi videomu kendi kanalımda paylaşacağım. Bakayım, birileri izlemeye başlamış. 3 kullanıcı izliyor.
Bu tarafta da balıklar var.
Şöyle. Videoyu paylaşıp abone olun.
Burada böyle balıklar var.
Ay.
Flash çekim yapmak yasak, o yüzden pek gözükmeyebilir. Şöyle. Öbür taraftaki balıkları gösteriyor.
Niye burada görüntü geldi?
Geçer şimdi. Ben bunu düzeltmiştim ki. Heh.
Burada daha büyük balıklar var.
Bak.
Daha küçük büyük, küçük büyük. Şu aşağıda devasa bir balık var.
Aslında ben şurada bir tane köpek balığı gördüm. Burada gözükecek mi bilmiyorum.
Bakın şuradakiler. Şu an görüntü böyle gözüküyor olabilir ama biz tam tamına buradayız. Bir sürü böyle balıklar var.
Böyle.
İşte yıldız yerine uçan balıklar var.
Abone olun.
İşte Ege Denizi'ndeki balıklar.
Yazmak biraz zordu. Hediye dükkanından ne aldım merak ediyorsanız. Dur. Kaç kişi izleniyor? 4'e çıktı. Şu an 4 kişi izliyor videomu. Şöyle farklı da açayım. Bayağı güzeldi Florya Akvaryum, gitmenizi tavsiye ederim. Burada bir tane daha çok güzel bir yer var. Ama şimdilik sürpriz olsun. Burada adamlar videoyu bitirdikten sonra... Ay, ben videoyu bitirdikten sonra adamlar dalış yaptı.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir yerdeyiz.
Keşke yakalayabilseydim.
Terk edilmiş bir makine dairesi burası.
Çok garip bir şey bulduk biz burada.
Şimdi
Şimdi göstereceğim.
burada bir tane tünel var.
Bu kısımda flash çekimi yapmak yasak değil. O yüzden çok güzel bir şey bulduk.
Devam ediyoruz.
Orayı da göstereceğim. Burası değil.
Gemimiz batıyor, kaçın.
Burada bunu çevirdikçe enerjiyle ekranda köpek balığı gözüküyor. Öbür ekranlar çalışmıyor. Burada yeri pek göremiyorum, o yüzden biraz fazla sallandı.
Evet.
Aa, niye çıkmadı? Ha, belki birazdan çıkar. Heh, evet.
Ve gizli tünelin içindeyiz.
Böyle değişik bir tünel buldum.
Nereye çıkacak hiç bilmiyorum. Beğendin mi burayı?
Yine cevap alamadım.
Şimdi bir de ışıksız geçeceğim.
Ama onu göstermedim. Hiçbir şey gözükmedi. Şu kamerayı azıcık aşağı alayım. Heh, böyle daha iyi. Şimdi burada bir yerde, şurada köpek balığı. Dur, yuvarlak içine alıp göstereyim. Nereye kaçtı? Bir videoyu geri alayım. Bakın şşş. Geride mi gitmiyor? Canlı sohbet olduğu için. Bir şey düştü. Geri alamıyoruz.